Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir hop Moskov videosuna hoş geldiniz. Kral sen beni birazcık dövebilirsin oyun başı. beş yüz agalar sıralı maçtayız. Ee, bakalım neler olacak. Karşıda iki A D C var. Granger birazcık sıkıntı. Herkes Granger oynuyor. Anlamadım gitti. M S niye böyle? Düşman kayıp. O ne öyle birader? Bir şey çıkmaz bence oradan ya. Şunu ben bir kapatayım mı? İnternette sıkıntı var herhalde. Ee, bunda da var. Niye öyle? Bizimkilerde de varmış. Ee, ne yapacağız? Öyle olmaz. Neyse oynayalım bakalım. Şimdi ben ayakkabıyı keşke büyü direnci falan yapsaydım. Hiç dikkat etmedim. O hepsi burada. Ey duvara takıldım. Güzel. Ah be, W'dan ona vursam ölmüştü de. İlhamın. Ey. Bay bay. Bir base'imizi atalım. Güzel. Güzel başlangıç da bu interneti hiç sevmedim şu an. Karşı yabancı mı? Onunla alakalı anladım. Şurada midi sallayayım mı bir tane? Zınk. Aldık asisti. Tertemiz. Oyun başı asistler önemli. İki buçuk dakikada dört asist. Tertemiz hocam. Granger'da düştü mü? Düştü. Çok iyi. Şimdiye kadar bizim ekipte birazcık sıkıntılar çıktı. O yüzden birazcık dağıttım ben. Yine beş giriyoruz ama aynı insanlar değil. Böyle haberini vereyim dedim. Lolita görüşünü aldım. Abi Ping'i hiç sevmedim ama ben. Dur, bir ulti atarsa patlamayalım. Evet, patladık. Bizimkiler geliyor ama o slow tutsaydı. İlhama gerek yoktu büyük ihtimalle, neyse.
Lolita ulti açtığı an vuracağım kafasına. Açmadı. Kanki ölebiliriz ama burada. Mal mısın oğlum? Önüme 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 önüme. Güzel. O da bende kaldı. Sonunda ya bir kill aldım. Az daha yatıyorduk ama kufra önüme geçmese. Helal abi. Buranın parasını da alırız şimdi. Ben oyunun efektlerini mi kıstım? Bir şeyini kısmışım ya. Aman aman. Al baba al baba al. Oh. Canı da bas. Kuleyi de alırım büyük ihtimal. Granger da orada. Lolita da orada. Bizim A D C daha yeni doğdu. Zınk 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 zınk. Güzel. Base'imizi atalım. Arkadaşlar kanalımız yeni. Like atarsanız, tanıyan arkadaşlar da keşfetten falan gördüyse abone olursa çok sevinirim. Desteklerinizi esirgemeyin. Abone olan arkadaşlar da zili açarsa beni çok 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 mutlu eder. Şimdi Lunox Morfiske. Anladım hocam. Zınk. Sarısı var ama. Ben şurayı bir tur daha ittireyim. Zınk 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 zınk. Gelir mi? Hocam boydan gelir mi? Şöyle kaçış yoluna. Tutturamadık da öldü de zaten. O ne öyle? Oy, iyi vuruyor. Hocam tamam. Abi ilhamın gücü adına ya. Of! Çok şey oldum bir an. Çok yükseldim değil mi? Böyle yükselişlerim var benim. <laughs> Güzel eğleniyorum. Dur farm geliyor alalım. Granger orada zaten. O orada, o burada. Tamam. İttir baba. Tankı görmedim. Tankı görmedik. O da geldi. Hocam. Şimdi bir doğa alalım. İki adet sıkıntılı çarımız var karşıda. Oyun uzarsa bizi öttürebilirler. Birebir de zaten şeyi kesemem. Neydi o bebenin adı? Beatrix'i kesemem. Şu taramalısını alırsa eline. Saplamam lazım. Diğer türlü zor. Gelen var mı hocam? Zınk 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 zınk. Şöyle fare gibi sokulalım. Zınk. Şurayı alıp hemen fight'e gidebilirim. Güzel. Aldım önden. Bir ulti patlar mı babacım? Zınk. Midi de açayım. Zınk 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 zınk. Piu.
Hocam sen bir dur hocam. Ah be! Güzel. İlham yine kurtardı bizi. Ne haber lan? <laughs> Neydi? Tır mıydı? <laughs> Ne tırı lan? Neydi onun adı? Panzer. G T A'da şifre yazarı indirirdik. He, tank tank. Allah'ım İngilizcesini biliyorum, Türkçesini bilmiyorum ya. Neyse güzeldi. Şimdi kankiler ben çok öndeyim. Çok öndeyim. Oo, karşıda Esmeralda var. Yabancı. Umarım ünlüsündür kral. Kastım prim, haberin olsun. Kanal yeni zaten. Keşfetten gelen arkadaşlar. Kanalımız yeni, destek olmayı unutmayın. Bu Nox'tan bir güzel ulti. Aa, bu yer değişelim falan yazdı mı bana? Yazmamış ama buraya gelmiş. İyi, gideyim bari. Zınk zınk zınk. Tıtırı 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 tıt. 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 Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Sakin olun. Safı var mı? Bitrix'in yok. Kule altı dursana. Özledim şunu yapmayı. Durma. Oğlum lan çok şey olmadı mı? Öleceğiz burada. Abi LoL ittirdiğimde birbirlerine saplanmaları lazımdı ya. Vallahi saplanmalar. Bozman lazım, bozman lazım, bozman lazım, bozman lazım, bozman lazım, bozman lazım. Kili alayım dedi, aldı da ama. Helal olsun lan. Helal olsun yiğit o. Kufra keser bu arada onun. Lanetli şeysi var mı? Var. Neyse. Abi Lolita ulti attığı zaman ittirdim birbirlerine vursunlar bozulsun diye. Olmadı. Yakınlardı büyük ihtimal. Neyse sıkıntı yok. Ee, ben bir üste gideyim. Granger sıkıntılı bir çar ya. Lord'dalar alo. Babacım bu neyin özgüveni lan? Ha şimdi bari sapladım ya. Şöyle öttürsem. Ölmedi yalan Granger. Tamam Lord bir şey değil, hallederiz Lord'u da. Lord nereden geliyor? Üstten. Ben direkt üste gideyim. Lord'u ben bir eriteyim abi. Şunu da alayım. Ondan sonra bir büyü direnci alacağım. Hmm, Esmer var. Aslında onu almasam daha iyi. Midas'ın kılıcını çekecektim de. Nasıl kesti lan onu? Canı dipti. Ben öldü sandım. Agalar Lord var agalar. Ölmüyor da anasını satayım hadi be. Oğlum Lord varken fight atmanız iyi olmadı ya.
Farm farkı ne oldu bu arada? Granger önde. Anladım. Anladım hocam. Şu itemi bitireyim ben. Hasar kasacağım. Büyü direnci almıyorum. Normalde bir de kılıcı çekecektim ama Esmer var. O da buff'lı zaten. Kalkan vermeyelim onu. Şimdi bir fight daha güzel bir şeyler yapmamız lazım. Adamlar topladı skoru. Görmüş olabilirler ama onu. Böyle vurayım slow'u. Abi Jul bu kadar güçlü mü? Böyle Lunox'u dodge'layalım. Dodge'layamıyoruz ki anasını satayım. Büyü direnci şart ya. Hasar almaya da bilirim, bilmiyorum. Çok güzel ulti de. Hasar yetecek mi? Hay senin. Tamam, sıkıntı yok. De bu oyun nasıl bu hale geldi onu <laughs> anlamadım şu an. Lunox'tan kendime bir şeyler yapmam lazım. Şu bir Esmer'e bir çarpsın. Ben o minyonlara bir güzelce hasar atayım. Düştü mü kule? Abi Lunox sıkıntı ya. Güzel, maviyi de vermedik. Abi şunu bozulması lazım ama. Lolita bir ulti açıyor. Oo, tek başımızdayız. Şuna bak ya. Fırlasın mı var la bunun? Şöyle minyondan sektireyim. Aynen öyle. Lord mu gitti? Çok iyisin lan sen. Ya abi sürekli Lolita'nın ultisinde kalıyorum. Ölme, bu maç biter. Gerçi Kufra'yla Yve doğuyor da. Oyun bitmez de. Saçma sapan işler ya. Bir tur daha çıktı farm.
Anasını satayım, Esmer'i var bir de. Tek gördüğümüzü indirmemiz lazım. Abi aldım ben onun şeyini. Fiske gelmesin. Güzel, Granger öldü. Şu Lunox korkutuyor beni de. Büyü direnci alsam da şimdi hasarım çok az kalacak. Ayakkabıyı satacağım o yüzden birazdan. Güzel maç. Adamları iyi topladı. Lord var. Abi Lunox, Esmer onlar can yakıyor. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. M S'imiz de var anasını satayım. Onun da şey eksiği var. Şöyle bir tane sallasam koşu yoluna. Olmadı. Abi Esmer oynayamaz mıyız? O da fırlatıp atıp duruyor oğlum. Canı yok. Tam Granger olsun daha iyi. Esmer hallolur. Oyna. Şu Lunox'u bir dikkat edersem. Abi hepsi de sıkıntı gerçi. Lolita falan da. Bana kim vurdu lan? Birinin Jop'un sadece hasarına bak. Para biriksin de satacağım ayakkabıyı. Kaç ordu lan bu? on beş. Güzel, orada bir kill daha geldi. Ben Esmer'e bakayım abi. Zırh delmem de bitti. Şey var mı? Yansıma falan almamış. Güzel. Ben buradan gideceğim. Ee, altı itin. Ara ara donmalar oluyor. Niye öyle? Gerçi adamların serverına girmişiz. Nasıl olduysa. Şurayı ittirin lan.
Ama Granger'ı tuttu. Bana bakan yok şu an. Bitirebilirim. Hiç uğraşamam baba. Geçmiş olsun. Güzel! Kuleyi alan kazanır. Çok güzel maçtı. Başlar biraz kolay gibiydi. Adamlar topladı kendilerini. Güzel oynadılar. Mid'de de fight döndüğü için büyük ihtimal göremediler beni. Yapacak bir şey yok abi. Göreceksin. Güzel güzel. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız mutlu edersiniz beni. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.